Öncelikle efendim Sibel Baysal mutfağından tüm İslam aleminin kandili mübarek olsun. Evet, şu anda 2 adet biberimiz var Baysal TV mutfağında. Evet efendim, yeşillik ne var? Tere, maydanoz, roka, salata. Bakalım salatamız nasıl olacak? Şu an efendim soğanı Adana usulü kebapçılar olur. Çok böyle meşhurdur. O şekilde doğradım. Efendim salatamızın içerisinde roka, tere, maydanoz, kuru soğan, sumak, yağ, tuz ve limonu şöyle sıkıyoruz. Sıktık efendim. Şöyle karıştıralım. Evet, Adana yöresine ait efendim. Genelde Adana'daki kebapçılar böyle çok güzel oldu değil mi efendim? Salatamız hazır. Efendim tavamızı ocağa koyduk. Üzerine yağ ilave edeceğiz. Burada da efendim yumuşak biftek. Biftek var efendim. Görüyorsunuz. Evet efendim, şu anda bifteğimizi, yumuşak olan bifteğimizi, yani kuzudan yapılmış olan, dana da olsa fark etmiyor efendim. Bu şekilde yaptım. Efendim bifteğimizi kızgın yağda, yağ kızdıktan sonra bifteğimizi attık efendim. Şu anda pişiyor, kızarıyor. Bu da kızım Aruşka köpeğime efendim ne varmış? Çok güzel. Pilav var. Ondan sonra kanat var. Ya. Efendim, bugün Baysal TV mutfağında ne vardı?
Biftek vardı efendim. Gözden çıkmış gibi olan biber kızarttım. Salatamız içerisinde efendim tere, roka, maydanoz, kuru soğan, limon, yağ, sumak, tuz. Burada da Aruşkam'ın, güzel kızımın, köpeğimin maması, kanatı var burada, pilavı var burada. Bugünlük efendim, bir de burada Fanta var. Fanta, evet. Bugünlük efendim Baysal TV mutfağında olan menüler. Efendim Aruşka'ya çok güzel kanatlı, pilavlı yaptım efendim. Şu an yiyor. Evet. Bir de şöyle geçeyim efendim. Ay sıcak değil kızım. Hadi ye kızım. Kurban olsun anne sana. Heh. Ay kurban olsun anne o ceylan gözlerine nasıl bakıyor bana.